Hocam merhabalar. İsmim Samed Can Kayretli. Size bugün elektrik enerjisinin nasıl üretildiğini anlatacağım. Öncelikle elektrik akımı elektronların artı kutuptan eksi kutuba doğru hareketleriyle oluşur. Aslında doğal bir olay olan elektrik oluşumunun geçmişten günümüze bilimin gelişmesiyle insan tarafından da yapılabileceği keşfedilmiştir. Günümüzde talebin artmasıyla çok daha büyük ölçekte üretilmesine imkan sağlayan teknolojiler ortaya çıkmıştır. 1800'lü yıllarda mıknatıs ile ilk olarak bulunan insanoğlunun elektrik nasıl üretilir sorusuna cevap yıllar içinde değişmiş ve elektrik üretimi pek çok farklı yöntemle yapılmaya başlamıştır. Günümüzde elektrik enerjisi üretimi çoğunlukla fosil kaynaklı elektrik santrallerinden yapılmakta ve fotovoltaik gibi ileri teknolojik elektrik üretim yöntemleri toplam elektrik üretiminin yalnızca %3'ünü üretmektedir. Fosil kaynaklı santrallerin tamamı benzer prensipte elektrik enerjisi üretimi gerçekleştirmekte ve basit olarak ısıdan buhar elde ederek türbinlerin dönmesiyle elektrik enerjisi üretimi gerçekleştirmektedir. Yenilenebilir enerji santrallerinin önemli bir çoğunluğu için de aynı şey geçerlidir. Bazı kaynaklar hariç yenilenebilir kaynaklardan elektrik enerjisi üreten santrallerde bir şekilde türbinlere döndürmek için kullanılarak bu yolla elektrik üretmektedir. Elektrik üretimi sistemini üreten sistemler şunlardır. Toplamda 5 adet olup bunlar hidroelektrik santraller, baraj santralleri, akarsu santralleri, termik santraller, nükleer santraller olmak üzere 5 adettir. Elektrik akımı nedir sorusunun cevabı ise elektrik akımı elektrik yüklerinin bir doğrultu üzerinde hareket etmesidir. Elektrik akımı genellikle iletken olarak kabloların kullanıldığı devrelerde elektron hareketliliği ile gerçekleşir. Ancak elektrolit çözelti içerisinde iyonlar veya plazma içerisinde iyon ve elektronlar ile de elektrik akımı taşınabilir. Elektrik gerilimi ise gerilim bir elektrik devresinin güç kaynağını oluşturduğu yüklü elektronların yani akımların iletken bir döngü boyunca iletken ve ışık oluşturma gibi iş gerçekleştirmelerini sağlayan basınçtır. Kısaca gerilim eşittir basınç ve volt olarak ölçülür. Elektrik akımının insanlar yani veya canlılar üzerindeki etkisi de şu şekilde. Canlılar üzerinde elektrik akımı geçmesi sonucu bunlar üzerinde meydana gelecek etkiler akım büyüklüğü ve süresine göre değişiklik gösterebilir. İnsan bedeninden Geçecek akımın büyüklüğü kişinin vücut direncine, temas noktalarına, özelliklerine ve alternatif akımda frekansa bağlıdır. İnsan vücut direnci, vücut direnci temas noktasındaki geçiş dirençleri ve genel olarak akım yolu üzerindeki diğer dirençlerden oluşur. Bu değerler kişilere göre çok farklı değerler alabilir. Alternatif akımda 50 volt, doğru akımda ise bu değer 120 volt temas gerilimi sınır değeri olarak kabul edilir. Şantiye ve tarım alanlarında bu gerilim değeri 25 volttur. Yüksek gerilimde ise 75 volt alt sınır değeridir ve gerilim değeri hat başındaki koruma sistemlerini açma zamanına göre değişir. Ancak genel olarak elektrik akımı 2 saniye boyunca, alternatif akım 2 saniye boyunca insan vücudundan geçtiğinde aşağıdaki şekildeki etkileri yapar. Yani şunlardan bahsediyoruz. 1,6 mA kanıcılanma, 6,6 mA hafif kramp hissedilmesi, elde uyuşma hissi, 10 mA genel kramp, tansiyon yükselir, teneffüs zorlaşır. 15 mA akım devresinden kendini kurtarma mümkün değildir. 25 mA çok şiddetli ızdırap, 50 mA tahammül edilemez ızdırap, 100 mA ise ölümle sonuçlandırılır. Hocam size şu anda elektrikteki temel kavramlardan toplamda 5 tanesini açıklamış oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.